Evet, bu geceyi ihya konusunda Allah Resulüne yine Hazreti Ayşe annemiz sordu. Ya Resulallah dedi, Kadir gecesine rastlarsam, hani bilmiyoruz ya, kesin değil ya, ama olur ki ben ibadet ederken o gece Kadir Gecesi olmuş olur. Kadir Gecesi'ne denk gelmiş oldum. O zaman ben ne yapayım, ne dua edeyim? Yani bu demektir ki yani her gece o şekilde o duayı yapacak Kadir Gecesi'ni yakalayana kadar. En azından Ramazan ayının gecelerinde veya Ramazan'ın son 10 gününün gecelerinde veya son 10 günün tek gecelerinde veya en azından en asgariye indirecek olursak Ramazan'ın 27. gecesine denk geldiğimiz zaman ne dua edelim? Efendimiz buyuruyor ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ey Allah'ım, sen af edicisin, kerimsin, cömertsin, ikram edicisin, affı seversin ve beni de affet. Yani Arapçasını ezberleyemeyenler bu şekilde de Türkçe olarak da dua edebilirler. Allah'ım sen çok affedicisin, kerimsin, affı seversin, beni de affet. Bu şekilde dualarımızı yapalım. Akşamı cemaatle kılan Kadir Gecesi'nden nasibini almıştır. Yani bir nasip, çünkü akşam olunca artık gece başlamış oluyor. Güneş batınca, iftarımızı yapınca gece başlıyor. Ta ne zamana kadar? İmsak olana kadar. Gece bu şekildedir. Ha, demek ki cemaatle namazın önemi çok büyüktür. Akşam namazını cemaatle ihya eden, kılan o geceden nasibini, yani bir parça almıştır, istifade etmiştir. Ama maalesef göremiyoruz ki. Nerede? Ramazan ayında akşam namazında cemaat bulamıyoruz. Ya bir kişi ya iki kişiyle beraber kılıyoruz. Yani zannetmeyin biz ezanı okuyup eve kaçıyoruz ha. Biz her akşam ezan okuduktan sonra burada akşam namazını cemaatle kılıyoruz. Ama ya bir ya iki veya üç kişi denk geldiyse onunla kılıyoruz. Elhamdülillah bu sene hiç tek kılmadık. Hep cemaatimiz oldu yani. Akşam namazını cemaatle kılan Kadir Gecesi'nden nasibini almıştır. Yatsıyı cemaatle kılarsa gecenin yarısına kadar ihya etmiş gibi olur. Sabah namazını cemaatle kılarsa gecenin kalan yarısını, yani tamamını, yarısını yatsı karşıladı, yarısını da sabah karşılarsa ne olur? Tabii cemaatle kılınacak yatsı ve sabah namazı tamamı sanki ihya edilmiş gibi yatma. Çünkü normalde yatmamak lazım, ihya etmek lazım. Kadir Gecesi'nde ayakta olmak lazım, ikame etmek lazım. Diri kalalım ki gece diri olsun. Ama dayanamayan, yapamayan, çalışan, gücü olmayanlar en azından yatsı ve sabahı cemaatle kılarsa yine gecenin tamamını ihya etmiş gibi olurlar. İbn Abbas Hazretlerinin rivayetine göre.